Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle istediğiniz sayıda ilmek atarak başlayabileceğiniz kolay iki şiş örgü modelinin anlatımını yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İki ilmek arasından bir ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. İki ilmek arasından bir ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. İki ilmek arasından ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. İki ilmek arasından bir ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Artma işlemiyle ilerliyor. Kenar ilmeğini de ördükten sonra modelin arka yüzüne şöyle geçtim. Şimdi burada kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimi şöyle iki iki kesiyorum. iki iki keserek tamamlıyorum. Ön yüzünde arttırma yapıyoruz. Arka yüzünde eksiltme yaparak bitiriyoruz. Kenar ilmeğini de örerek sıramı bitirdim. Tekrar bir kez daha yapalım. İki ilmek arasından ilmek aldım. İlmeğimi düz olarak ördüm. İlmek arasından şöyle aldım. Bir tane düz ördüm. Aradan bir ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. Aradan ilmek aldım.
Bir tane düz ördüm. Aradan ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. Aradan ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. Aradan ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. Aradan ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. Aradan ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. Tekrar aradan ilmek aldım. Bir tane düz ördüm. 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 Kenar ilmeğinde burada örerek sıramı tamamladım. Arka yüzünde de arkadaşlar tekrar eksilterek işlem yapıyoruz. Şimdi şöyle kamera arkasında sizler için hazırlamış olduğum modelimi paylaşmak istiyorum. Bakın burada da bir düz bir ters lastik yaptım. Üzerine de modeli kurdum. Arka yüzü de bu şekilde tamamladım. Sizler ister kız ister çocuk, bebek hiç fark etmez arkadaşlar. Yeter ki bu modele gerçekten ipiniz uygun olsun. Her yaşa uygun diyebileceğimiz güzel bir örgü. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.